Bakın iki işlem arasında fark var mı acaba? Dönem sonunda mali tablolarda fark var mı? Bir ona bakacağız. 770 genel yönetim giderleri hesabının defteri kebirini çiziyorum. 108 diğer hazır değerler hesabının tersini çiziyorum. Genel yönetim giderleri hesabının borcuna 1400 yazmıştık. Alacağına ne kadar yazdık daha sonra? 500. Baktığınız zaman bakiyesi ne kadar? 900. Diğer hazır değerler hesabı. Borcunda ne kadar var? 500. Bakiye ne kadar? 500. Şimdi iki unsura bakıyoruz. Diğer hazır değerler hesabı bakiyesi 500 dönem sonunda. Dönem sonunda diğer hazır değerler hesabının bakiyesi 500. 770 genel yönetim giderleri toplam ne kadar gider yazmışım net? 900. Burada net ne kadar gider yazdım? 900. Hiçbir fark yok. Dönem içerisindeki işlemle dönem sonu işlemini birleştirdiğimiz anda ikisinin de birbirine eşit olması gerekiyor. Ama buradaki fark ne? Dönem içerisinde birisini tamamen aktifleştirdim. Diğerini tamamen giderleştirmiş olmamla alakalı. Arkadaşlar sadece bu kavram bile size muhasebede birçok şey kazandıracak arkadaşlar. Bir. Ve burada dönemsellik kavramını yavaş yavaş içselleştirmeye çalışıyoruz ve içselleştiriyoruz. Bunlardır arkadaşlar. Diğer hazır değerlerle ilgili kabaca işlemler bunlar. Şimdi biz bu posta pulların dışındaki diğer kalanları hızlıca bir görmeye çalışalım. Peki bunlar neydi? Hemen onlara bakalım. Başka örnekler. Örnek. Ne yapacağız? İşletme arkadaşlar ne yapmış olsun? İşletme kredi kartıyla işletme mal satışı yapmış. 1000 TL basit olsun. 1000 TL artı %20 KDV'li mal satışı yapmış. Bedeli kredi kartıyla tahsil edilmiştir diyorum. Kaydımızı yapalım arkadaşlar. Bunlar çok daha basit düzeydedir. 1000 liralık satış yaptığım için 600 yurt içi satışlar hesabı 1000 TL alacaklı çalışıyor değil mi? Önce alacaklı tarafı yazıyorum. KDV'yi biz ne yapıyorduk? Hesaplanan 391 hesaplanan KDV hesabına burada %20 diye verdiği için 200 TL'yi KDV yazdık. 1200 TL tutarında ben para tahsil edeceğim ama bana para vermiyor. Ne yapıyor? Kredi kartını uzatıyor. Ben de kredi kartımı post cihazından geçiriyorum. 1200 TL'yi çekiyorum. Ne oldu arkadaşlar? Artık o tutar benim alacaklarım içerisine geldi. Ama ben şu anda nakden kullanabiliyor muyum? Hayır. Kullanamadığım için 108. Şimdi likit bir varlıktır ama henüz daha hesabıma geçmedi. Diğer Hazır değerler hesabı. Alt hesap olarak buraya kredi kartı slipleri diyebilirsiniz. Kredi kartı slipleri diye yardımcı hesap açabilirsiniz arkadaşlar. Daha sonra bu para banka hesabına yattığında işte 40 gün sonra, genelde 40-45 gün sonra ya da ertesi gün hesaba geçme de olabiliyor ama ÖSYM bunlarla ilgili pek ilgilenmiyor. 40 gün sonra tutar işletmenin banka hesabına aktarılmıştır. Hemen kaydımızı yapalım arkadaşlar. 108 diğer hazır değerler hesabını kapatacağız. 1200 TL ve kasaya para girişi olacak değil mi? Kasaya değil. Nereye? İşletmenin banka hesabına aktarıldığı için 102 bankalar hesabına aktarılacaktır. Kabaca arkadaşlar kredi kartı slipleri bu. Ama en önemli konumuz neresi arkadaşlar? Posta pulları.